For all those times you stood by me.
Evet, birlikteliğimize kaldığı yerden devam ediyoruz. 22.35 yaptık saatleri. Gripin'le birlikteliğimiz son buldu. Sıradaki çalışmamız Funda Arar'dan gelecek. Mavilay istek yapmış. Hep beraber dinliyoruz.
Every dream you made come true. For all the love.
Sevda rengi gözlerine, derde derman gülüşüne, biraz daha doyamadan aramıza giren hayat bana düşman, sana düşman. Yalnız ve paramparça aşktan hasarlı, zormuş unutmak bu geçmez yarayı. Sevdan içimde bir kurşun misali, kanar durur gönlüm gittin gideli. Ah bir gün olur unutulur demiştin ya, söyle bana nasıl olur unutulur, unutulur, unutulur. Yalnız ve paramparça aşktan hasarlı, zormuş unutmak bu